Merhaba çocuklar, ben Benan Öğretmen. Bu süreçte evlerimizde kalmaya devam ediyoruz. Sizler için somut olmayan kültürel miraslarımızdan Ebru sanatı eşliğinde Anadolu masallarını anlatacağım. O halde evime buyurun. Tembelhane. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer cirit atarken eski hamam içinde. Yuvarlandım yumak oldum, toparlandım toprak oldum. Toprak evde buldum kazı. Kazıyı hancıya verdim. Hancı bana mazı verdi. Mazıyı çobana verdim. Çoban bana kuzu verdi. Kuzuyu katibe verdim. Katip bana yazı verdi. Yazıyı dervişe verdim. Derviş bana sazı verdi. Kimseye vermem bu sazı. Ben çalarım bazı bazı. Dinle benden, ince telden. Söyleşelim tatlı dilden. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde bir padişah yaşarmış. Bu padişahın zamanında ülkedeki tembellerin sayısı çoğalmaya başlamış. Padişahın askerleri huzuruna gelip demişler ki, "Padişahım, tembeller çoğaldı. Ne yapalım?" Padişah, "Bir tembel evi yapın. Tüm tembelleri oraya doldurun," demiş. Tembel evi yapıldıktan sonra orada kalanların sayısı hızla artmaya başlamış. Bugün 10 tane, yarın 50 tane, öbür gün 100 tane, sonraki gün 200 tane. Padişahım, tembel evi doldu taştı. Gerçekten tembel olmayan insanlar da gelmeye başladı, demişler. Bunun üzerine padişah askerlerine, "Bir ateş koyuverin kaldıkları yere. Tembel olmayanlar kaçar, gerçekten tembel olanlar belli olur," demiş. Padişah çok iyi kalpliymiş. Bu yüzden ardından da şunları eklemiş. "Kaçmayanları da kurtarıverin. Yanmalarına izin vermeyin," demiş. Tembel evine bir ateş koyuvermişler.
İki kişi kapıdan, iki kişi pencereden, 3-5 kişi de yeri kazarak kaçmaya çalışmış. En son 3 kişi kalmış içeride. Tavan yanıyormuş cayır cayır. Bu 3 kişiden biri demiş ki, şuradan bir ateş düşse de ocağın altı yansa, yemek pişse de yesek, karnımız bir güzel doysa. Öbürü de, sen üşenmeden o lafı nasıl söylüyorsun demiş şaşkınlıkla. Diğeri de, burası sıcak oldu, ısındık, iyi oldu bu yangın demiş. Gerçekten tembel olan bir tek bu üç kalmış. Askerler de onları padişahın verdiği talimatla kurtarmışlar. Padişah üç tembeli huzuruna çağırmış. Onlara nasihat etmiş. Tembellikle hayatın geçmeyeceğini anlatmış. Tembeller nasihatleri düşününce yaptıklarından utanmışlar. Padişah hepsine birer iş vermiş. Onlar da çalışıp alın teri dökerek kazanmanın tadına varmışlar ve çok mutlu olmuşlar. Gökten tam 3 elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın, biri bu masalı dinleyenlerin, biri de tembelliği bırakıp çalışanların başına.